Bundan sonra ben ne diyorsam o. Anlaşıldı mı Cano?
Yo.
Yo. Neyini anlamadım bunun?
Asıl sen neyin anlamadın Bünyamin? Birincisi bana Cano diyemezsin. Çünkü bizim aramızda artık öyle bir iletişim, öyle bir ilişki yok. Anladın mı? İkincisi de ne münasebet sen ne dersen o olacakmış ya. Hayır bu özgüven nereden geliyor sana ben hiç anlamadım.
Senin özgüvenin nereden geliyor? Sen kendisi sütten çıkmış ak kaşık ya.
En azından ben o sütten çıktım, sen boğuldun.
Neyse ne Canan Allah aşkına tamam. Söyle nasıl bir yoldan ilerleyelim? Sen söyle ona göre gidelim. Söyle hadi.
Senin dediğin gibi yapacağız.
Kızım o zaman niye itiraz ediyorsun benim dediğime sen?
Ben senin dediğine itiraz etmedim ki. Ben senin üslubuna itiraz ettim. O ne demek öyle? Bundan sonra ben de kim olacak mı? Böyle bir konuşma var mı ya? Hayır yani senin sanki bir doğru bir tarafın kalmış gibi.
Sus ya. Susalım bak ben de susayım. Sen gerçekten çok boş konuşuyorsun. Arabanın içinde nefes alamıyorum ya. Artık benim bir şeyim var ya. Boğulacağım.
Doğru. Sen hiç sevmezsin boş konuşma.